Eski Hafız Hoca YouTube kanalında ibadetler hakkında kısa ve özlü bilgilerin yer aldığı kısa videoların çekimlerini sürdürüyoruz. Bugünkü konumuz ağız kokusunu yahut da diş ağrısını önlemek için ağız spreyi kullanmak veyahut da sakız çiğnemek acaba orucu bozar mı, bozmaz mı? Konu ile alakalı Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu acaba nasıl bir yaklaşım göstermektedir? Bu konuda Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği fetva şöyledir. Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar. Dolayısıyla ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadı ile ağza sıkılan sprey ve benzeri maddeler de yutulurlar ve mideye ulaşırlarsa orucu bozar. Yutulmazsa orucu bozmaz. Yutulmasından kaçınmak mümkün müdür? Yutulup yutulmadığı ile alakalı net bir şey ortaya konulamaması ya da yutulmamasına yönelik çok dikkat edilmesi, boşu boşuna orucun zedelenmesi ya da bozulması riski taşıyacağından ötürü bu işlemin iftardan sonraya bırakılması daha mantıklı ve daha akıllıca olacaktır. Sakız çiğnemeye gelince, günümüzdeki üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri bulunduğundan ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınmak mümkün değildir. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek orucu bozar. Öte yandan hangi sakızın orucu bozmayan türden olduğu bilinemeyeceğinden oruçlu iken sakız çiğnemekten sakınılmalıdır.